Selamun aleyküm. Abi Groza verirsen elime olacağı bu. Osmanlı diyor.
Allah için.
Sizce Kar doksan sekiz mi M yirmi dört mü dedim.
M yirmi dört.
Aynen. Ama şimdi iki seçenek var.
Daha nereye gidiyorsun?
Bir dünya ev var, mal, mal var, mal mülk var.
Tamam.
Buradan bana nimet çıkmaz. Bakışları nimet nimet. Dur hemen şuraya gidiyorum abi.
Mod alanı var mı abi? Kardeşim modumuz var ya. Modlarımızda da bayan, bayan seçiyoruz abi.
Modumuz gayet, gayet yerinde babuş.
Bayan mod en iyisi abi. Erkekleri kimse takmıyor. Bayanlar lafını geçiriyor bir de. İyi oluyor.
Instagram var mı? Parti koy.
Kanka seni biraz ben Şafak Sezer'e benzetiyorum.
Ay, ee.
La yağmur yağacak. Ha vallahi hava karardı.
Aa, tüh, hiç sevmiyorum.
Beni Şafak Sezer'e mi benzeteceksin?
Seni benzetiyorum, benzetmeyeceğim.
Ben benzeten çok Şafak Sezer'e.
Hal ve hareketlerin, konuşma tarzın falan benziyor.
Sezer olur. Zamanında Kıvanç Tatlıtuğ olmuşuz. Şafak Sezer mi olmayalım? Bak göbek yap göbek yaptıktan sonra Şafak Sezer olduk.
Hadi bakalım.
Şeye bakalım ya. Bu pembeye gidelim mi?
Tabi tabi.
Zırh alalım abi.
Sorabilirsin.
Bizde var, en azından siz de alın.
Hello. Yes sir.
Hello my friends.
Hi, Havaki Orgi. Ben şu an yayındayım. Ee, yayından sonra arayayım mı seni? Yes.
Oo, burası dolu ha, burası dolu.
<laughs> Olur olur, gel yayına. Sohbet edelim. Abi herhangi bir eve gidiyorsun. Şifre şu. Ezberçime.
Ezberçi me.
Hemen seni içeri alıyorlar.
Bir güzel yatırıp karnını doyuruyorlar.
Aynen öyle. Buyurun. Dur dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim. Aha. Ver abi ver ver. Oo Salih hoş geldin. Abi beni almadın.
Ne?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun orada? Ne yapacağımı söylediğim.
Kastı burası.
Burada, önümde ya, ya bu evde.
Buradalar lavuklar.
Önümüzde önümüzde.
Buradalar.
Selamun aleyküm.
Tepe tepe tepe.
Hazır ol, hazır ol, hazır.
Hayır.
Selamun aleyküm.
Hazır ol. Hazır ol dedim.
Çatıdalar. İkisi de öldü abi. K F C takımına buradan elveda diyoruz. Bakalım bana hile mile diyorlar mı?
Hazır ol. Hazır ol abi. Hazır olacaksınız. Sonra bana bırakacaksınız direksiyonu. Ben buradan çatara patara çatara patara uçacağım.
Abi adamlar bir şey diyeyim mi? Şok oldular ha.
Olmazlar mı? Bir tane manyak düşünsene.
Oo kanka orada ha- orada havalar nasıl yalnız?
Düşünsene bir tane manyak üstüne üstüne geliyor. Nasıl geldin aldın ya?
Ya orada havalar nasıl yalnız? Al M yirmi dördü.
Burada havalar, havalar güzel değil.
Yukarıda bir şey var mı? Adamda bir şey var mı baba?
Araç motor geldi. Beni taktı uygulayacak.
Bir baygınım var, bir baygınım var. İki kişi geldi.
İki baygın var ne? İki kişi geldi.
Şurada abi, şurada.
Marked a location.
Bu önümde önümde burada vurun şunu.
Canaz, Canaz. Raşla, raşla, raşla abi. Hiç acıma. Bak şurada.
Bayılttı beni.
Şurada abi.
Acımayın.
Marked a location.
Gir abi gel.
Tamam gel bana abi.
Başka taraf geliyor gelin. Beni de kaldırmanız lazım.
Sonra aşağı atlıyorum, beni tut abi. B T M'de onu tutsun.
Gel.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Arabayı arabaya geçiyor.
Çift taarruz abi. Arabaya bin, arabaya bin.
Bir kişiydi galiba.
Bas abi, bas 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 bas. B T M gel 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 gel. Sınav sonuçları henüz belli olmadı ama umarım güzel bir sonuç alırız.
Bak yukarıda bir araç daha var ha, dikkat edin. Arabadan inmeyin abi.
Abi ne istiyorsunuz? Kurban olayım ne istiyorsunuz?
Tepe tepe tepe.
Abi rahat olun.
Dön abi dön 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 bir daha dön.
Döneceğim. Tamam. Diğeri de burada. Tamam. Canlarınızı, buslarınızı basın.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Gireceğim, gireceğim, gireceğim bir dakika. Bir tane daha yapıştırıyordum.
Yargı dağıtıyoruz.
Nerede?
Hadi bakalım.
Heh, tamam.
Aha.
Çok güzel. İyi yaptın.
Kanka can bas.
Geliyorum. Can basın.
Evde evde.
Full abi.
Bomba çekin abi. Bomba çekin. Bomba çekin. Bomba çekin.
Oh.
Nerede?
Adam var, adam var. Adam
Tam duvarda ben şu an safe'im, göremez. Yukarıda adamlar. Oh.
Neler yaşıyoruz biz böyle ya?
oraya kanka.
Doldurun canlarınızı gidelim hadi.
Kanka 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 kanka. Görüldü, görüldü atıyorum.
Ne olur artık bir şey ver bana ya.
Nerede? Tamam. Binin abi arabaya. Arabaya gelin.
Bin abi bin bin. Araya, arabaya binelim direkt kafa atalım. İyi oynuyoruz şu an.
Ya oğlum mermim bitti ya.
Oy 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 hile. Çabuk abi öldürüyor beni. Abi bin. Arkama atıyor.
Sağda sağda şurada. Adam bak drop'un oradan gidiyor, gördün mü kankam?
Drop drop drop.
Drop'ta drop'ta.
Gördük.
Let's go. Metin yeter ya. Sabahtan beri var ya perişan ettin bizi ya.
Abi. <laughs> Abi Groza verirsen elime olacağı bu. Sıla da diyor.
Ya.
Ondan yedi altmış iki.
Abi on sekiz mermim var. on sekiz mermim var. Başka da yok.
Abi şuna. Bitti bu kadar ya.
Abi yok böyle bir şey ya. İki kill ne abi?
Abi muhteşem bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar.
Para bakacağım.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet işte hepsi.
Seviliyorsun YouTube. Şu an canlı yayındaydık. Her akşam Nonolive'da sekizde canlı yayındayız. Bekleniyorsunuz.
Benim kaç kilim var ya?
Artı yirmi verdi abi. Livik'te zaten alıyorum ki artı yirmi.
yirmi beş abi. Taç beş, Taç beş liginde yirmi beş kill, sekiz kill'e yirmi beş.